Herkese merhabalar. Bugün sizlere Aero Still 100 banyo fanının elektrik bağlantısının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Fanımız 100 mm çapında ve 84 metreküp saatlik bir emiş gücüne sahiptir. 25 desibel gibi oldukça sessiz bir fandır. Fanımızın montajına geçmeden önce burada görmüş olduğunuz yerden bir tornavida yardımıyla bastırarak bu şekilde montaja hazır hale getirebilirsiniz. Şimdi fanımızın elektrik bağlantısını yapalım. Fanımızın klemens kutusunda bir faz bir de nötr girişi var. Burada bizim yapmamız gereken anahtardan gelen, yani aydınlatmadan gelen faz girişini bir girişe bağlamak. Şu şekilde. Daha sonra nötr girişini de bu şekilde diğer nötr girişine giriş yapıyoruz. Bu şekilde bağlantımızı yaptıktan sonra fanımızı çalıştırabiliriz. Elektrik bağlantısını yaptığımız Aero Still 100 fanının şimdi çalıştıralım. Burada anahtarı açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi fan çalışıyor. Fanın çalıştığına dair de burada bir led lambası var. O da yanıyor. Gayet sessiz bir fan. Şimdi anahtarı kapattığımda da görmüş olduğunuz gibi fanımız durdu. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.